Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir shopping sistemiyle, yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle uygulamanın isminden bahsedeyim. Uygulamanın ismi bxfshop. Nasıl kayıt olunacağından bahsedeyim. Kayıt olmak için açıklama kısmına veya yorumlardan bulunmuş olan linke giriyorsunuz. Ve girdikten sonra sizlere bu link karşılıyor. Buraya bir e-mail, şifre ve tekrar şifre yazıyorsunuz. Ardından Register Account diyerek sistem içerisine kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Kayıt olduktan sonra da sizlere şu şekilde bir ana sayfa karşılıyor. Size belirli bir miktarda bonus bakiye veriyor ve bu bakiyenin üzerine yatırım yaparak VIP 1 seviyesine dahil olabilirsiniz veya VIP 2, VIP 3, VIP 4. Zaten ne kadar yatırım yapmanız gerektiğinden de aşağıda bahsediyor. Buradan mesela VIP 1'e join dedik. Geldik şuradaki orta butona bastık. Start Grabbing Orders dedik. Yatırımımızı yaptıktan sonra artık zaten görevleri yapmaya başlıyoruz. Bakın bu şekilde görevler geliyor. Submit Order diyorsunuz. Ve görevi bu şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Totalde her gün 5 görev yapabiliyorsunuz. Bakın ben şimdi mesela ilk görevi tamamladım. 0.66 verdi. Hemen bir görev daha yapacağım ardından. Bekliyorum. Evet, bu görevi de hemen aldık. Şöyle submit order dedi. Ve yine görevi tamamladık. Görmüş olduğunuz üzere yine 0.66 verdi. Hemen 3. görevi de yapacağız. Totalde bu şekilde 5 görev yapabiliyorsunuz dediğim gibi. 5 görevden sonra çekiminizi yapabiliyorsunuz. Çekim yapmak için tüm görevleri tamamlamanız gerekiyor o gün içerisinde. Bilginiz olsun. Bakın 3. görevi de tamamladık. Hemen 4. görevi de açıyoruz. Bu şekilde. Submit order diyorum. Bekliyoruz. Sipariş gönderimi tamamlandı dedi. Dördüncü görevimizi tamamladık ve son görevi de şu an yapacağız. Ve ardından çekimimizi yapabileceğiz uygulama içerisinden. Submit order diyorum ve son görevde bu şekilde tamamlamış olduk. Totalde 3.30 gibi bir şey olacak paramız. 3.30 oldu görmüş olduğunuz üzere dostlar. Şimdi dilerseniz bu 3.3 dolarlık gelirimizi çekelim. Öncelikle çekmeden önce bir yatırım nasıl yapılır onu bir göstereyim. Recharge kısmına giriyorsunuz ve buraya girdikten sonra karşınıza çıkan bu adrese yatırımınızı yapıyorsunuz. Minimum 3 dolar yatırabilirsiniz. Çünkü zaten minimum yatırım tutarı, yani minimum VIP ücreti 3 dolar istiyor. O yüzden minimum ücreti 3 dolar. Kopyalayıp buraya yatırımınızı yapıyorsunuz. QR koduyla da direkt kopyalayabilirsiniz. Onaylandıktan sonra da zaten otomatik olarak hesabınıza yatırım geçiyor. Withdraw'a geldik. Şimdi buradan hemen bir cüzdan adresi eklememiz gerektiğinden bahsediyor dostlar. Şu şekilde geldim. Hemen kendi cüzdan adresimi ekleyeceğim. Çekim şifremizi yazıyoruz. Confirm modification diyorum. Ve işlem tamamlandı dedi ve şu anda bu cüzdan adresini buraya eklemiş olduk. Withdraw diyoruz. Withdraw bastıktan sonra gelip buradan geldik. 3.30 dolar çekeceğiz dedik. Withdraw dedik ve şu anda gönderim tamamlandı. Lütfen bekleyin dedi. O sırada da biz sistemi sizlere tanıtmaya devam edelim.
Burada home kısmında dediğim gibi bu şekilde yatırım çekim kısımları ve invite kısmı var. Invite kısmından kendi davet linkinizi kopyalayabilirsiniz. Burada tabii ki yine pasif gelir imkanınız mevcut kendi takım arkadaşlarınızdan. Burada bugünkü tamamlamış olduğunuz görevler vesaire yazıyor. Yine VIP seviyelerini görebiliyorsunuz. Ne kadar yatırmanız gerektiğinden. Totaldeki kar marjından vesaire bahsediyor. Buradaki bilgi kısmına geldiğiniz zaman da tamamlamış olduğunuz görevleriniz, beklenen, tamamlanan, dondurulmuş görevlerinizin hepsini görebilirsiniz. Görevi de buradan tamamlıyorsunuz. Şuradan bu kısma bastığınız zaman da sistemin support hattıyla buradan iletişim sağlayabilirsiniz. Buraya bastığınız zaman da yine kendi bakiyenizi, işte dondurulmuş bakiyenizi, aktif bakiyenizi görebilirsiniz. Yine çekim yapabileceğiniz kısım, takım report kısmı var. Burada kendi takım gelirlerinizi görebilirsiniz. Totalde sistem içerisinde %17'lik bir referans kazancınız var. Üçlü referans sisteminden. Birinci kişiden %10, ikinciden %5, üçüncüden %2 kazanıyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Onun dışında burada yine yatırım geçmişimiz ve withdrawal record, yani çekim geçmişimizin yer aldığı kısımlar mevcut. Bu arada ödemeyi de aldık. Şöyle de göstereyim bakın. 3,3 dolar hesabımıza herhangi bir sıkıntı olmadan geldi. Şu anda geldi. Direkt videoyu açtım zaten. Videoda gösteriyorum size. Account details kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi hesabınızla alakalı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Message kısmına geldiğiniz zaman da yine buradan uygulamadaki mesajları görebilirsiniz dostlar. Burada yine banka kartı atama var. Kendi adresinizi değiştirme imkanınız var ve buradan da dili değiştirebiliyorsunuz. Türkçe yapabilirsiniz. Uygulama bu şekilde dostlar. Eğer sizler de bu uygulamaya dahil olmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan olabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer sistem hakkında bir sorunuz olursa açıklama kısmında veya yorumlarda belirtirseniz elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışırım. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce yine riskimizi söyleyelim. Bu videoda dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya sistemlerde para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videomda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle bunları unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.